Devlet okulunda öğretmenlik yaptım, özel okulda öğretmenlik yaptım, dershanede öğretmenlik yaptım. Ben yıllardır müfredatın ve yönetmeliğin eksikliklerini görmedim. Bütün eksiklikler uygulayıcılarda oldu. Yani dönem dönem, geçmiş dönemlerde, şimdiki dönemlerde müfredatı eleştirerek kısa yoldan çözüm bulmaya çalıştık biz. En büyük eksiklik uygulayıcılarda. Uygulayıcılar da şurada hata yapıyor. Deyim yerinde ise Don Kişot tabir edeceğimiz pırlanta gibi gençlerimiz, çok deneyimli, yıllarını eğitime vermiş eğitimcilerimiz mevcut ama bir dersi öğretirken ortak dil kullanmayı bilmiyoruz. Ortak dil kullanmak, ortak yöntemler kullanmak askeri bir nizam değildir. Kalıcı öğrenme için iyi yöntemlerdir. Maalesef ortak dil kullanmamayı ben öğretimde başarısızlık olarak tespit edebilirim.